Karabiber, dünya mutfaklarında en yaygın kullanılan baharatlardan biridir. Hindistan kökenli olan bu baharat, zamanla Asya'dan Avrupa'ya, oradan da tüm dünyaya yayılmıştır. Tropikal bir sarmaşık olan Piper nigrum bitkisinin meyvelerinden elde edilir. Bu meyveler önce toplanır, ardından kurutularak siyah ve buruşuk taneler halini alır. Öğütülerek toz karabiber elde edilir ve yemeklere hem keskin bir aroma hem de hafif yakıcı bir tat katar. İçeriğinde bulunan piperin adlı madde sayesinde sindirimi destekler, iştah açar ve bazı besin öğelerinin emilimini artırır. Ayrıca antioksidan özellikleriyle bağışıklık sistemine katkı sağlar. Karabiber, kırmızı etten sebze yemeklerine, çorbalardan salatalara kadar geniş bir yelpazede kullanılır. Az miktarda kullanıldığında yemeğin tadını derinleştirir. Fazla kullanıldığında ise baskın bir lezzet oluşturur. Bu nedenle ölçülü kullanımı önemlidir. Doğal, güçlü ve geleneksel bir baharat olan karabiber, mutfak kültürünün vazgeçilmezlerinden biri olmayı yüzyıllardır sürdürmektedir. BioGO ile sağlıklı yarınlara.